Merhaba arkadaşlar, sizinle Minecraft serimize devam ediyoruz. Ben birazcık kastım. Yani domuz yakaladım, yani ineklerimi büyüttüm. Yani küçücük inekler vardı ya, onları da büyüttüm. Çok yoruldum. Sabahtan beri onlarla uğraşıyorum, uğraşıyorum. Ah bak bak bak. Bak dedim ben size. Ama game mode. Ha, game mode'a geçmişim mi? Ben game mode'a neden geçtim abi? Ben çok uzaklara gittim. Çok uzaklara gittim. Ee, o yüzden game mode'a geçtim. Bütün samanlarım, bütün samanlarımı bir yani bir yere götür gitmiş. O yüzden sinirlendim ben de saman aldım. Hadi bakalım, besle besle besle. Bak yavru doğacaklar bunlar birazdan. Şöyle hmm, küreklerimiz burada dursun. Bunlarımız da burada böyle dursun. Bunun yerine şöyle gene havuç. Ay kızım, ay kızım, tamam tamam. Tamam, seni besleyeceğiz. A beslem. Al sana da besleyelim. Sizi de besleyelim. Gelin. Ya doğdunuz mu? Ha? Ben size ay gece oluyor. Tamam, hemen gündüz yapalım arkadaşlar. Allah. Hadi. Gündüzümüzü yaptık. Ama bizim bir sorunumuz var. Bizim baltamız nerede? Havuca takalım. Köylü, köylü burada bak neler var. <laughs> Gelin şu odunları kıralım. Ha, bize lazım. Bize lazım olacak. Ne çok. Şöyle kapı. Kurtlarımız da olacak. Bak orada kuzularımız var. Büyüteceğiz, büyüteceğiz hayvanlarımızı yine arkadaşlar. Bugün e, şeylerimizi büyütme şey videoları yapacağız. Tamam. Tavuk da yakalarız. Tavuklar nasıl yakalar? Evet, doğru yem. Bayağı biriktim, birikmiştir herhalde. Oo, ne çok güzel. Çok güzel. Şu alanımızı bir büyütelim. Oraya, oraya başka hayvanlar yapalım. Bu yer doldu. Artık onları başka yer yapmanın zamanı geldi. Bunları da evin arkasına yapasa, yapalım ya. Aynen öyle. Ama çok da büyük yapamayacağız ya. Oo. Ama o yetmeyecek herhalde. Ya oğlum. Al açılır. Şöyle pa pa pa. Yok, bunu koymayacağım ya da.
Ah! Açın lan! Bunlar ne? Oğlum evime içine girmişler. Olsun olsun, bunlar da bir, bir yer yapalım. Bunları da sokarız. Oraya şey yapalım. Bize şey de lazım. Çubuk da lazım. Çubuk. dokuz, on iki tane yeter. Gel sizi oraya götürürüm. Onları oraya götürürüz. Orada küçük de girmiş. Aslında yapmaya gerek yokmuş ha. Gelin. Olsun, yedik. Yedik olur. Odunlarımız. Bak sizi besliyorum. Almam ya. Ona yeni de büyütürüz. Gelin. Gelin. Gelirsiniz, size mama veririm. Gelir. Sen sana. Mama mama. Gel. Hadi gel. Hadi. Gel. Seni de besleyeceğiz. Seni de besleyelim. Seni de besleyeceğiz. Ama sana yedirdik hepsini. Gel yavrucuğum, seni de besleyeceğiz. Aa, bir dakika. Aa, anne. Aa, ana. Ay çocuk doğdu. Tamam kuzlarım kızım. Tamam kuzlarım. Lan nereye? Oh. Oğlum var ya, bu var ya. Nereden bu? Gözlerine bakarız. Eşek gibi. Aha. Bu gitmiştir artık ya. Geri döner mi? Hmm, kuzucuk senin yünün çok güzel. O yüzden senin yününü bir gün alacağız. Senin yünleri de biriktiririz. E şimdi bunlar gelecek. Gel gel gel. Koyun. Hoppa. Buna da yaptık. Yiyecek yiyelim arkadaşlar. Biz bir acıktık. Ama yemiyoruz. Abi şundan alanlarını çoğaltalım ya. Yok, geri de yapalım. Şöyle. Aynen. Böyle olacak. Şöyle. Kapat. Kapat. Tamam. Şimdi ben buraya bir şey işte alacağım. Buraya da girsinler. Buralar çok sıkıştı çünkü. Ah. Hadi.
Boşver. O da geldi galiba. Evet. Bu, bu da bugün de çok iyi iş yaptık be. Aa, neden bu kadar iş yaptık ya? Şöyle okun oku takalım. Şöyle gidelim. Bir bizim şey yapalım ya. Bir maden, madenimiz mi olsun? Maden hiç yapamıyoruz ya. Arkadaşlar biz maden, güzel bir maden bulmalıyız aslında bizim ya. Oradaki maden var ya, iğrenç iğrenç. Puh. O yüzden bizim güzel bir maden bulmalıyız. Maden. Ah, derim. Arkadaşlar demir buldum. Ah. Ah, şu buradaymış. Oh yeah. Heceler. Bir tane mi? Abi. Gel lan. Burada bir kalkan lazım. Oğlum bu ne? Ya. Kazım.
Buraya gel. Buraya gel.
Demir kazık ya, bu kadar. Geliyor. Aa, demir demir demir. Demir daha var. O da var, bir tane var. Bir sürü demirimiz var ya. Ya. Ana. Oradan geliyor.
Öyle. Abi. Arkadaşlar ne bulduk? Arkadaşlar benim düşündüğüm şey bulmadık değil mi? Olamaz. Benim düşündüğüm şey. Abi. Şaka mı yapıyorsun? Abi şuna da bırak. Abi arkadaşlar ne bulduk? Ne bulduk? Neler bulduk? Arkadaşlar. Nether portalı bulduk. Ve yüzde kaç ihtimal biliyor musunuz bunları bulmak? Ender bulduk. Buraları bir toparlamalıyız. Oo. Şöyle demir setimizi de takalım. Hoppa. Çok güzel. Bir tane sandık var. Çok güzel. Aa, şunları şunları değiştirelim. Elma var. Buradan çıkmalıyız ya. Bir game mode'a geçelim arkadaşlar. Ya da videomuzu sonlandıralım. İzin abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.